Ben de pizzacıya hoş geldiniz. <laughs> Oradaki bir sürü gençleri hapse attım. <laughs> Ben az önce ne yaşadım? Kapı kilitli. İmdat. Kurtaran bir kişi yok mu? Arkadaşım nasıl kaçacağız sen? Ben pizza var. Yum, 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 yum. Burada yağlar dökülmüş. Bir bakayım tadına. Tamam. Bu kusacağım. İğrenç. Kustum ya. Burada iskelet kafası var. Tadı leziz. Asansöre bineyim. Atlayacağım. Üstte Kirisa. Kirisa ile arkadaş olacağım. Aa, düştüm. Ben <laughs> yardım.
Minik.
Hı. Ayı kapanları. Korkuyorum. Geçebilirim anlaşılan. Geçtim. Ne yazıyor? Senin... Nane yedik arkadaşlar. Bay bay. O ne? Arkama bakayım Allah. Ya. Oh. Kurtuldum, o ne öyle? Hay ya da. Ne oldu lan? <laughs> Zehirli suya geçelim az daha. Ay. Ya zıplamayı her defasında unutuyorum. Ben de şey bunu yaparım. <laughs> Geçtim hemen.
Bir dakika. Sen kime bakıyorsun lan? Kime baktığını zannediyorsun? Oh, kafamı tuvalete yaptım. Dur, çişimi yapacağım. Tuvaletimi yapacağım. Niye giremiyorum? Aga giremiyorum. Bakma pizzacı, ben en iyisi şurada yapayım. Fıçık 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 fıçık. Attım kakalarımı. Sen bana bakamazsın bir daha. Hala bana bakıyor. Hala bana bakıyor. Korku oyunu oynuyoruz. Buradan son yok mu? Neyse. Of, korkuttum ya. Bunlara basarsam bilin bakalım ne oluyor. Tabii bunlar böyle kapanıyor. Bir dakika, bir dakika. Gözümü kapat. Çiş. Aman. Tamam, normal adam gibi gideceğim. Böyle de olunca hiç olmuyor ananı ya. Şuna bakayım. O burada. Ne burada? Çeşme suyu da akmıyor. Ne diyor bakayım? Havalandı. Git. Ananı yanımda doğmuş. Oh. Yakalanacağım diye korktum. Benimki şişko. Bazı YouTuber'larınki de şişko değil. <laughs> Düştüm.
Hard moda geçenler burada iyice oluyor. Doors çok korkunç bir oyun. Sakın oynayayım mı demeyin. Çünkü en korkunç oyunu o. Yani bu da bir korku oyunu. <gasps> Gıdı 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 gıdı. Alayım mı? Heh. Eh. Eh. Gücüm yetmiyor ama zor yapıyorum. Heh. O kadar kalsın. Zaten Roblox'a o kadar şimdi pişman değilim. Bakarsanız o kadar şişmanım. Oğlum niye gitmiyor amına? Üzgünüm küfür ettiğim için. Özür dilerim. Karakter yüzü çok şirin. Gerçekten de yüzsüz ama böyle. Nane yedim. Nane yedik. Arkadaşlar kurtarın. Ananı. Ah. Geri uzunmuş ya. Uzun ölüyordum ha. Ah, geçtim. Abi checkpoint hiç vermiyor. Ben o pisliklerden geçemem. Oh oh oh. Acıdı her yerim. Dur ya, şunu yapacağım. Geç ananı ananı bacını. Aa, ben ters dönmüşüm. Ah ya oğlum yapamıyorum ki. Ama ben burayı zor geçiyorum. Ben burayı zor geçiyorum. Hayır. Ay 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 ay. Bunlar beni oyalıyor işte. Hah geçtim. Ziyaret.
Hadi fındığım ders yap. Bitti bak benim işim.
Anne. Oyun oynuyordum. Ana. Aa, evet. Koşacağım. Hop. Uf. Ya mama. Ay, bakayım 20'de. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Oy. Yok be. Dur, pizzacıyı gene görmek istiyorum. Ne oldu ki? Çok hızlıyım ki. Kartal gibi. Bittik.